Yapıyoruz hadi.
Ne? Evet, şimdi biz ne yapıyoruz söyleyeyim mi arkadaşlar? Kardeşime pasta yapıyoruz.
Ne pasta?
Popstar.
Tamam. Nasıl yapıyoruz?
Süt koyuyoruz. Un, şeker koyuyorsunuz, yumurta koyuyorsunuz. Bir de kutu krema koyuyoruz. Karıştı. Merhaba arkadaşlar. Şu anda kakao döküyoruz bizim pastamız için. Birazcık döküyoruz. Şöyle. Yetti bu kadar. Birazcık daha koyacağız. Evet. Yetti bu kadar arkadaşlar. Şu anda karıştıracağız. Şimdi kabartma tozu ve ılık su koyacağız arkadaşlar şu anda. Annem ılık su koyacak şimdi arkadaşlar. Şu anda pastamız pişmek üzere arkadaşlar. Ala'nın bugün partisi var. O yüzden pasta yapıyoruz.
Ne partisi? Neydi? Unuttun mu?
Ha?
20 günlük.
20 günlük partisi var. İlk önce bunu mu yapıyoruz?
Dök anne. Kabartma tozunu da dök aşkım.
Tamam.
Un. Şimdi un koyuyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Tadını beğenecekler mi? Şimdi ne dökeceğiz? Krema mı?
Hayır, şimdi çırpacağız.
Acaba ne olacak arkadaşlar?
Tamam, şimdi fırına.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi kardeşimle biz pasta yapacağız. Pastanın geri kalanını yapacağız. <laughs> Evet. Şu benim.
Evet.
Ha, açayım mı? Açalım.
Bir saniye. Şöyle yapacağım. Siz döktükten sonra bunun üstüne kapatacağız. Tamam mı kızlar?
Hepsini değil mi anne?
Aynen.
Sen dök Miroş. Döktüm mü? Döktüm de belki sıram bekliyorum. Döktüm.
Anne bunu da ben dökeceğim.
Bunu ben dökeceğim. Sen şimdi
Evet ama ben iki tane koydum.
nasıl iki tane?
Hayır, bir tane.
Herkes bir tane.
Ben de bir tane koydum. Al bakalım anne.
Evet, şimdi birer bardak da süt koyacaksınız ama bekleyin.
Şu an ben süt açacağım.
2 bardak süt koyacağız değil mi?
Aynen.
Şimdi annem orada oradaymış. Bu pasta çok leziz olacak. Anne üstünde bir şey falan yazacak mı?
Ganaj dökeceğiz üstüne. Bunu yarın yapacağız ama.
Tamam.
Tamam, hadi bismillah. Al böyle. Hızlı döküyorsun. Hızlıca. Devir.
Hızlı hızlı. Devir devir devir.
Tamam. Şimdi ablana ver onu.
Şimdi ablamın sıra. Ver bakalım.
Ablana ver.
Koy anneciğim. Şöyle koyayım mı?
Hı hı.
Bu kadar.
Hı.
Hadi bismillah. Dök dök.
Tamam.
Şimdi sırada ne var anneciğim?
Şimdi sırada birlikte ikiniz birlikte.
Şimdi çırpma. En sevdiğim kısım.
Ablası sen tut, Mileci de senin üstünden bassın.
Heh, bas benim parmağımı orada.
Bir yandan burayı da tut. Emir.
Çok güzel bir pasta yapacağız. Evet.
Arkadaşlar hello.
Arkadaşlar çok güzel.
Döndür döndür döndür. Olmuş mu?
Gummy, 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 gummy.
Gel.
Bu tarafa da biraz.
Gummy, gummy, gummy. Yeah, gummy, gummy, gummy.
Sen basın sen.
Oldu. Gummy, gummy.
Arkadaşlar.
Böyle daha iyi. Böyle daha iyi.
Şimdi
Çok güzel oluyor.
bir tutar mısınız bunu?
Ben tutarım.
Ben.
Tamam. Tut. Başla.
Şimdi bunu ver. Şöyle. Daha bununla işimiz var çünkü.
Anne.
Hayır, şimdi değil. En son.
Şimdi anne başka bir şey ne yapacağız şimdi?
Şimdi Hindistan cevizlerini koyacağım.
Hindistan cevizi bayılırım.
Bence
İki bardak mı?
Evet, iki bardak.
Hindistan cevizinin Hindistan cevizinin suyuna bayılırım.
İlk önce bir aş. Hiç içmedin ki.
Bekle, hayır.
İçmedim doğru.
Onu
İçmediysen neden bayılırım diyorsun?
Evet ama tadına hiç bakmadım. Çok güzel.
Tadına bakmadın ama güzel diyorsun.
Mirece, şimdi bunu sen bu aradan dök. Hadi bakalım.
Dök bakayım oradan.
Tamam.
Şimdi ömüş yapacak. Yani ben.
Şemiş. Şemiş. Şemiş.
Al bakalım.
Şemiş, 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 şemiş. Şemiş, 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 şemiş.
Oo, Hindistan cevizi de
Tamam.
Tadına bakabilir miyim?
oldu.
Hayır. Ben de Hindistan cevizi yağını dökeyim.
Oo, yağı da var Hindistan cevizinin.
Aynen.
Var, Hindistan cevizinin her şeyi var. Yapalım mı?
Evet. Hadi basın bakalım.
Şimdi parmak.
Acaba Ay, Hindistan cevizi kokuyor.
Hı.
Ala buna bayılacak.
Hala da yer.
Hı.
Ala'nın dişleri yok ki.
Evet.
Ala oradan yiyor.
Annesi yer, Ala da annesinden yer, değil mi?
Evet, süt alır.
Tamam, bırakın bakalım bir.
Oldu. Ping ping ping. Ping ping.
Hı.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi
Hadi güle güle deyin şimdi.
Güle güle arkadaşlar.
güle güle.
Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Ya.
Görüşürüz.